Karşımda nefis bir dağ gibi dursa, anam, babam, bütün yakınlarım önümde dursalar, vallahi nasıl muazzez İslam askerleri bu beden çiğnenmeden, bu bayrak çiğnenmez diyorlarsa, Ya Rabbi bu örtü benim şerefim, benim onurum, bu bir İslam bayrağı gibi, bu beden çiğnenmeden, bu örtü çiğnenmez diyen İslam'ın kadınları, onlar sanki Bedir'deler, Peygamber aleyhisselam gibi bir avuç toprak aldılar. Ekranları, ekranlardaki o ahlaksız hayatları, ünlüleri, adaları, adalardaki yarışmaları, onları taşlıyorlar. Yani kardeşim sen hacca gidiyorsun, şeytan taşlıyorsun ama evinde o programlar varsa şeytan gülüyor sana. Diyor ki Müslüman sen Mina'da elinde taşlar, Bismillahi Allahu Ekber derken hani bu programları taşıyordun ya, bunlardan uzak duracaktın. Bu ahlak, bu yaşantı, فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, faiz, alanlar verenler Allah'la savaşıyorlar. Bu hayatı taşlayacaktın ya, şimdi sen banka kuyruğunda kredi almak, paranı faize yatırmak, onların peşindesin. Gülüyor sana şeytan. Ama şeytan diyor ki şu İslam'ın kızları, karargahımı onlar yıktılar. Şu Müslüman gençler gözlerini kaldırıp da harama, en ahlaksız hayatları sahneleyenlere bakmayan Yusuflar, bakmayan Musablar var ya, onlar benim piyasamı kesada uğrattılar. İşte onlar belki Mina'ya gelmediler, belki orada şeytanı taşlamadılar ama onlar her gün benim karargahıma davranışlarıyla, sözleriyle, edepleriyle, ahlaklarıyla onlar füzeden daha etkili, daha etkili bombalar, daha etkili silahlar atıyorlar benim karargahıma. Kalk ayağa, kalk, duruşunla, imanınla, edebinle, hadi sanki Bedir'deyiz, Ebu Cehil'in medeniyeti karşıda, genç kardeşim, seni Allah'ın, Resulünün düşmanı, İngiliz haydutunun hayatını yaşamaya davet ediyorlar. Onlar gibi ol diyorlar. Üst katta onlar diyorlar. Hadi şimdi onların hayatını, onların yaşam felsefesini, onların düşüncesini Bedir'deyiz. Önümüzde Hz. Muhammed Aleyhisselam var.
Onları taşlıyoruz. Onların hayatını, onların yaşam şeklini Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yanında taşlamaya var mısın kardeşim?